AYT 2022'de kesin çıkacak edebiyat sorusuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha fazla tahmin videosu için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet Ahmet Haşim kesinlikle gelecek bir sanatçımız bence bu sene. Kendisi öz şiir anlayışıyla şiirler yazıyor. Şiirleri, göl saatleri, piyale. Gezi yazısı da var. Frankfurt seyahatnamesi. Denemesi de var bize göre ve gurabahane-i laklakan. Ayrıca bir de politikası var. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle buradan bir soru gelebilir. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Bunu da Pierre'le'nin ön sözünde yazıyor arkadaşlar. Ön sözde bu şekilde ayrı yazılır. Türkçede de çıkarsa yapın arkadaşlar. Ayrıca fecati toplumunda bulunur ve kızıllık akşam ifadelerini çokça şiirlerinde görebilirsiniz. Şiirleriyle ünlüdür. Ben denemesinden beklemiyorum ya şiirinden ya da kısmından gelir. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.